Olay nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Sevgili Mustafa Özdağ'la birlikte Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Bursa Otogalericiler Odası Başkanı Sayın Hakan Yanık. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Merhaba.
Hoş geldiniz Sayın Yanık.
Hoş bulduk Sayın.
Mustafa Bey siz de hoş geldiniz. Bir şehir dışı turundan sonra tekrar birlikteyiz.
Hoş bulduk. Evet. Evet, evet.
Efendim ben hemen ilk soruyla başlamak istiyorum. Öncelikle Bursa'nın ikinci el piyasasında son durum ne? Bunu sormak istiyorum. Çünkü sizin de yakın tarihli bir açıklamanız var. Eğer böyle giderse araba almak ev almaktan zor olacak şeklinde. Hani Bursa'da ikinci el araç alacaklar dikkat başlığını atarsak bunun altını nasıl doldurabiliriz? Bir bunu sormak istiyorum. Bununla da bağlantılı olarak tabii sıfır araçlarda da bir fiyat artışı söz konusu. İşte bayilerde vatandaşlardan gelen araba bulamıyoruz şeklinde serzenişler var. Bununla ilgili yapılan haberlere de baktığımızda genelde artık memurun parasını korumak için daha ziyade araba almaya yöneldiği söyleniyor enflasyon karşısında. Ve yine faiz oranlarındaki düşüşle de birlikte parayı faiz yerine otomobilde değerlendirildiği şeklinde yorumlar yapılıyor.
Evet.
Dilerseniz önce ikinci el piyasasındaki son durumu bir ele alalım. Araba almak için doğru zaman mıdır, değil midir? Fiyatlar sizce yüksek mi seyrediyor, aşağıda mı gidiyor? Ardından da sıfır otomobillere geçelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi araba almanın tam zamanı mı? Araba almanın tam zamanı. Eskiden de araba almanın dönemleri vardı. Değişen dünya, değişen Türkiye ve ekonominin yerinde durmamasının sonucunda araba zaruri ihtiyaçtan çıktı, son bir senedir yatırım aracına döndü. Ve ben her zaman söylüyorum, araba ev almaktan zor hale doğru, yukarıya doğru trend yapmakta. Ve araba almanın tam zamanı on ikinci ay sene sonuna doğru yine bir yükseliş olacak sıfırlarda da.
Yine mi yükselecek?
Çünkü ikinci el otomotiv sektörünün fiyatı bir, malın azlığı, iki, sıfırların e, fiyatlarının yükselişine bağlıdır. Fiyatların artışı veya düşüşü. Piyasaya baktığınız zaman sıfır bayilerinde sıfır araçları bulunmuyor. Bu bir. İkinci el araç temiz, düzgün, e, sıkıntısız kullanılacak araç sayısı da azaldı ve talepler, ihtiyaçlar da çoğaldı. Bu sebepten dolayı ben her basında yaptığım konuşmada diyorum ki ne kadar erken araba alırsanız o kadar kârdasınız maalesef. Böyle olmaması lazımdı ama e, araba iki bin yılına kadar normal bir e, seyirde devam ederken bu e, Covid'den dolayı, Covid'in altı ay öncesinden bana göre araba ikinci el otomotiv sektöründe bir oynamanın, birilerinin bu ticarete el atmasının sonucunda ve Covid'in de buna destek vermesi sonucunda araba fiyatları artık e, nasıl diyeyim ulaşılmaz bir hale geldi ve piyasada araba bulmak da zorla, zorlaştı.
Aldığınız fiyata arabayı üstüne koyup satıyorsunuz. Sattığınız fiyatın üstüne yine para koyuyorsunuz. Yeni araba diyorsunuz. Böyle bir ticaret olmaz. Ama maalesef Türkiye'de şu anda ikinci el sektöründe böyle bir ticaret dönmekte. Ve dediğim gibi erken kalkan yol alır.
Yol alır.
Ve yükselmeye de devam edecek.
Hani şöyle bir şey de var. Ben arabamı satayım, yeni araba alayım diyenler önce arabayı e, satıp yeni araba alana kadar e, aradan geçen vakitte yeni alacakları araba zamlanacak. Z- zarar da edebilir yani.
Zamlanacak. Aynen. Hani bazen e, sosyal medyada bir insan arabasını satmaya karar veriyor. Seyrettiniz mi? En sonunda dönüyor kendi arabasını tekrar geri alıyor.
Evet.
Tekrar geri.
İş ona dönmeye başladı. Yani hayaldi gerçek oldu.
Ne kadar artacağını öngörüyorsunuz yıl sonuna kadar?
Yani şöyle söyleyeyim, sıfır araçlarda bir kere kendi ağızlarıyla da söylüyorlar zaten. on beş ile yirmi beş arasında bir zam geleceği yönünde söylentiler var. E tab, tabii doları, altını, euroyu da bir baz alın.
Yüzde on beş.
Şu anda on bandını geçti.
E, dolar on liraya geçti.
İkinci ellere de yansıyacak değil mi?
Şüphesiz.
Şüphesiz. Altın altı yüz lirayı geçti. Euro on bir buçuğa dayandı. Zaten e, arabalara zam gelirken dayanak neydi hep yıllardır? Dolar ve euronun artışı. Bunun üstüne de bindi. Malzeme bulamıyoruz, yedek parça bulamıyoruz, e, işte kaporta bulamıyoruz, cip bulamıyoruz.
Peki gerçekten bir arz sıkıntısı var mı Sayın Yanık? Çip krizinden kaynaklı.
Bakın,
Sadece dolar, euro artışına bağlı olarak bu fiyat artışlarını e, açıklayamayız herhalde değil mi?
bakın şunu hep söylüyorum. Çok enteresan bir şey. Sıfırlarda olan artışla ilgili veyahut da sıfırlarda arzı karşılayamıyoruz diyen bir bayi ve talebi karşılayamıyoruz diyen bir bayi, talebi karşılayamadığımız için, araba satamadığımız için zarar, ödü- zarar ediyoruz.
Talebi, talebi karşılamıyor.
İşten insan çıkartmak zorundayız. İşte vergimizi ödeyemiyoruz, kiramızı ödeyemiyoruz diyen bir bayi görmedim. Veya bir distribütör görmedim. Hep açıklamayı sıfırlara yapılan zammı, arıza cevap verilmemesinin sebeplerini benim gibi oda başkanları veyahut da araba pazarında buldukları insanlar ve haberciler hep dillendiriyor. Eğer biz hep şunu söylüyoruz, arabada sıra varsa, talebi karşılayamıyorsalar, araba satmakta sıfır bayileri sıkıntı çekiyor ise ekonomik olarak sıkıntıya girmiş olmaları gerekmez mi?
Bir isyan etmeleri gerekiyor. Öyle değil mi Mustafa Özal?
İsyan, şimdi biz araba, biz galericiler araba satamadığımız zaman sebepleriyle beraber diyoruz ki bu, bu sebepten dolayı biz araba satamıyoruz veya araba alamıyoruz veyahut da işler durgun.
Evet. Öyle bir açıklama yok.
İki senedir Allah aşkına bana bir tane bayinin, bir tane distribütörün talebi karşılayamıyoruz. İstediğimiz, yaptığımız sözleşmeler sonucunda bize bu arabalar gelmedi. Biz araba satamadığımızdan dolayı, benim atıyorum bu sene hedefim bin tane sıfır X marka bir araç satmaktı.
beş yüz tane sattım, zarar ediyorum demedim.
beş yüz sattım, zarar ediyorum.
Yok, hiç söyleyen yok.
Ama öte yandan Sayın Yanık, vatandaş e, özelinden bakarsak vatandaş da sıfır kilometre araç almak için aylarca bekliyor. Mesela ben şu an çıkıp gitsem herhangi bir markanın aracını sıfır kilometre almak istesem bulabilir miyim?
Evet.
Bulamadığına dönüp e, şeyler geliyor, şikayetler geliyor.
Bayiyle olan samimiyetiyle alakalı bir şey desek buna da. Yani alabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tanıdık bayi bulabilirsiniz, alabilirsiniz.
Şöyle bir araştırma yapılmış.
Ya şu anda sıfır kilometre araç sorunu yok. Gerçekte, realde. Öyle mi diyorsun?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E,
Herkes sıfır kilometre araç alabilir mi?
Şöyle deniyor.
alabilir ama
Bir araştırma var. Onu da ben ekleyeyim Sayın Başkan. İsterseniz öyle yapayım. Yerli otomobillerde iki üç ay sürüyormuş şu anda termin. Yabancı otomobillerde ise altı aydan uzunmuş.
altı ay.
şimdi üstadım, üstadım şunu söyleyeyim ben.
Bunlar realitesi yok mu bunların?
Bakın, Ticaret Bakanlığı bu bizim vatandaşın isyanı üzerine müfettişleriyle beraber bayileri basmaya gitti. Sıfır arabalar nerede Türkiye'ye giren? Soru bir. Koskocaman Ticaret Bakanlığı Türkiye'ye giren sıfır arabaların sayısını bilmiyorum ki. Sıfır araba var mı yok mu diye bayi basmaya gidiyor.
Stokta bekletiyordur belki.
O zaman stokları kontrol edecek. İki,
Fırsatçılık yapıyor.
Kontrol ediyor zaten.
Türkiye'ye gidip Türkiye'ye giren araçlar, yani elma, armut, karpuz gibi nereden geldiği, nasıl getirildiği belli olmayan bir satım aracı değil. Yurt dışından gelen araçlar resmi olarak gümrüğe giriyor. Gümrükten maliye kanalıyla distribütöre, distribütör de yine resmi evrak, fatura, sevk irsaliyesi gibi e, düzenleyen evraklarla bayilere gönderiyor. Ve bayiler de bunu yine resmi bir evrakla satış yapıp vergi dairesine, trafiğe bildiriyor. Doğru mu? Hortumun ucunda suyun nereye aktığına bakmayın. Çeşmenin musluğun başına gidin. Hortuma kadar su çıkana kadar bu su nerede duruyor? Kağıt üzerinde veya internet üzerinde bu arabaları görürsünüz. Yani bayi basmayla siz sıfırdaki talebi karşılayamazsınız. Çünkü niye? Bayiler, bunu görüyoruz, duyuyoruz. Kendilerinin bir alt firmasına bu arabaları fatura ettiği duyuluyor, var. E Bursa'da yaşıyoruz. Araba yok denilen bayilerin arka bahçelerine baktığınız zaman veya cezaevinin yanında Renault'un E, otoparkı var.
Evet.
Veya e, İzmir yolunda yine otoparklar var.
Otomobil dolu.
E, abi araba yoksa yani onlar ne?
Nerede ne bu arabalar?
Bakın
O zaman şunu mu yapıyorlar yani fırsatçılık amacıyla bunları bekletiyorlar ya da başkalarına satıp fiyatların yükselmesini mi bekliyor bayiler?
şöyle söyleyeyim. Dolara birinci aydan ben en son baktığımda e, dokuzuncu aya kadar yüzde on sekiz gibi bir fark gelmiş, artış. Siz bunu yüzde yirmi yapın. Eğer araba fiyatları dolardan dolayı artıyor ise yüzde yirmi bandında bir artış olması lazım. Ama arabalara baktığınız zaman dolara gelen e, farkla bakmıyor muyuz? Arabalar zamlanmıyor mu? Dolara, euroya zam geldiği için veya yükseldiği için arabalar zamlanmıyor mu?
Evet.
Zam belli dolara birinci ayla e, sekizinci ay arasındaki oran. Aynı oranda gelmesi lazım. Ama arabaya bakıyorsunuz. Ya bugün eli ayağı düzgün, yüzüne bakılır. En basit bir araba iki yüz milyar, sıfır. Bu araba birinci ayda ne kadardı? İkinci ay şey nasıl geldi?
yüz milyar. yüz milyar. yüz on milyar.
İkincisi ben şunu da anlamış değilim. Bakın bir kez daha söylüyorum. iki bin yirmi birde satılacak araçlar iki bin yirmi senesinde altıncı ayında sonuna doğru fabrika oturur bunu be-, belirler distribütörler vasıtasıyla. Fabrika der ki ben yüz bin tane araç üreteceğim. Ve <clears throat> bandın bir bir iki bin yirmi birde seri bir şekilde üretip e, ülkelere gönderilmesi, ülkelerden de bayilere dağıtılması için bir bant kuruyor. Ve yedek parçayı da üreteceği arabaların sayısına göre hazırlıyor. Yani bir bir iki bin yirmi birde gidip de bana bin tane kaporta gönderin, bin tane jant gönderin, bin tane atıyorum teker gönderin, bin tane cip gönderin demiyor ki. Kademesine bu yedek parçaları hazırlıyor. Bir bir dediğin zaman iki bin yirmi bir model arabayı banttan takır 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 çıkartıyor. Hazırlıksız mı yakalandılar? Ben inanmıyorum. İki, bayilerin veya distribütörlerin yurt dışından araba alırken birbirlerine vermiş olduğu teminatlar var. Arabayı almazsan distribütöre diyor ki senin diyor bu teminatını yakarım. Distribütör de bayiye soruyor. Diyor ki ben de senin teminatını yakarım. Bana taahhüt ettiğin arabayı alacaksın. İster sat ister satma. Bir de bunun tam tersi var. Bayi distribütörden teminat alıyor. Distribütör şeyden teminat alıyor. Adını siz getirin e, fabrikadan. Arabayı teslim etmezsen ben zarar görürüm diyor. Çünkü ona göre bağlantılarımı yaptım.
Ya kimse çıkıp da zarar gördük diyen bir tane ben bayi, bir tane distribütör görmedim.
O zaman burada büyük bir fırsatçılık var. Ben bunu anlıyorum sizin sözlerinizden.
Evet.
Fırsatçılık yapıyorlar.
Aynen.
Peki, e, son soruyu soralım bu konuyla ilgili. Daha sonra diğer konu başlıklarımıza geçelim.
Evet.
Bu artış e, ne kadar daha sürecek şeklinde bir soru yönelteyim. Yıl, e, tam araba almanın fırsatı dediniz, yılbaşına kadar, yıl sonuna doğru bir daha zamlanacak dedik. Ama bu son zam mı olacak yoksa trend devam edecek mi? iki bin yirmi ikide de nereye kadar bu fiyat artışı söz konusu olacak?
Bakın e, şu anda Türkiye'nin ekonomik e, olarak gidişatını ben bir oda başkanı olarak göremiyorum. iki bin yirmi ikide bizi neler bekliyor? Tahmin edemiyorum, etmek de istemiyorum. Yükselecek mi? Görünen köy kılavuz istemez, yükselecek. Biz esnaf olarak ciddi mağduruz. Hani bazıları diyor ki vatandaş işte galericiler parayı buldular, iyi kazanıyorlar. Yok, biz atıyorum geçen sene sermayemizle on tane araba alabiliyorsak bu sene aynı sermayeyle altı araba alabiliyoruz.
Evet.
Burada herkes zararda, biri kârda. Kim kârda? Bunu oturup iyice insanların düşünmesi lazım. Ve bir kez daha söylüyorum, biz yükselmeyi kesmek için çalıştığımız gibi indirimi beklemesin kimse. Stabil bir fiyata getirebilirsek, ben hep bunu söylüyorum.
İndirim olmaz ancak fiyatlar durağan olabilir.
Sağ, durağan noktaya getirmek için mücadele etmekteyiz. Ve yine birileri Türkiye'nin ekonomisiyle oynadığını iddia ediyorum. Yani bu piyasadaki sırf otomotiv sektörü değil, her sektör birdenbire aldı başını gitti. Yani yetmişlerde stokçuluk vardı. Yıl iki bin yirmi bir bana göre stokçuluk ve kara borsacılık aldı başını gidiyor.
Başını git.
Evet.
Yani bunu nasıl denetler devlet? O kadar aklım yok ama masa başında yapılacak denetimler, kağıt üstünde yapılacak denetimler, piyasayı bilmeyen insanların masada yapacağı denetimler bu piyasayı daha da yükseltir. Piyasayı bilen, piyasadan iyi anlayan, bilgisayardan ve e, kağıttan anlayan bir ekiple, bir karma ekiple örnek olarak bu arabaların yurt dışından kaç tane girdi, nereye girdi, nereye satıldı, kim aldı, neden aldı, nerede bu araçlar, kim stoklarda tutuyor, tutmuyor mu? Bunun sorusuna cevap verilmesi lazım. Hodri meydan, bayiler çıksın bir açıklama yapsın. Desin ki biz bu sene e, araba hedefimiz bir milyon adetli Türkiye'ye araba satmaktı. Şu ana kadar hedefimizin yüzde beşini, yüzde onunu, yüzde ellisini, yüzde altmışını tutturduk. Yüzde kırkını tutturamadık.
Bir giren araba sayısıyla bir de satılan araba sayısını. Giren arabanın maliyetiyle satılan arabanın satış fiyatını bir açıklasınlar.
Evet.
Yurt dışından girerken milyon dolarlar yatırım yaptık, milyon dolarlar arabalar giriyor. Türkiye'de kaç araba sattığınız zaman, ne kadar araba sattığınız zaman sayıyla, yani tane olarak diyor ki biz bu sene yüz tane araç sattık. Kaç aldın, kaça sattın? on dolara girdi, yirmi dolara fiyatına sattın.
Ondan dolayı da halinden son derece memnun zaten.
Ha, girerken şov, şov amaçlı milyon dolarlar işte Türkiye'ye e, kazandırdık.
İsyan etmiyor.
Sattığınızda da bir milyon, kaç milyon dolara bu arabaları Türk vatandaşına sattınız.
Evet.
Peki, e, diğer sorularımızı kısa yanıtlamanızı rica edeceğim.
Tamam.
E, TOGG tabii herkesin merakla beklediği yerli otomobil Gemlik'te e, üretilecek diyorsunuz. Üretiliyor daha doğrusu, inşaat e, yükseliyor. TOGG'un fiyatı ile ilgili e, tabii e, herkeste bir merak var. TOGG'un çeşitli modelleri olacak, S U V e, modeli ve diğer modellerle birlikte. E, ancak sizin öngörünüz nedir? TOGG'un ortalama fiyatı ile ilgili e, kafanızda bir e, rakam var mı? Bir öngörü oluşturdunuz mu? Neler söylersiniz?
Şimdi az önce bir soru sormuştunuz. Bu araba fiyatları ne zaman durur? Türkiye Cumhuriyeti çok ciddi bir hamle yaptı ve kendi arabasını üretmeye başladı.
Evet.
Allah izin verirse de önümüzdeki seneler veyahut da daha sonraki sene çıkacak. Türkiye'de eğer birileri buna engel olmazsa Türkiye'de bu arabayı üretir ve e, lüks bir segmentten başladı. Aslında üç segment olması lazım. TOGG'u da zaten Türkiye e, anlatamadılar. İnsanlar anlatamadılar segmentleri. E, kaç segment üretileceğini, içindeki doluluğu baktığımız, gördüğümüz kadarıyla çok süper bir araç.
Çok dış görünüşü güzel.
Maliyetine baktığınız zaman bunun hesabını e, biz şu anda yapamıyoruz. Ama şu anda baktığınız zaman Türkiye'deki bu Avrupa'dan veyahut da yurt dışındaki araba bağımlılığından kurtulmak için fiyatın en lüks segmentinin maksimum bana göre beş yüz bin bandında olması lazım.
En dolusu, en lüks olan.
En dolusu. Ama hiç lükse gerek yoktu bence üretimde. Orta segmentten bir alt segment üretirse, yani bugün nasıl Şahin Doğanlardan biz vazgeçemediysek yıllardır, Türk milletinin genetik, ahlaki işte kültür yapısında bu vardır. Yani iki yüz elli üç yüz milyarlık bir araba olduğu zaman herkes ve tercih edeceğine biz inanıyoruz ama maliyet hesabı çok önemli.
Bunu tercih eder.
O iş bizi aşıyor.
Şu.
O iş bizi aşıyor.
Yani lüks bin, orta segment olursa üç yüz bin civarı olacağını öngörüyorsunuz.
Kalbimizden geçen.
Tabii bunu kimse bilemez.
Tabii.
Şu anda bunu e, üretenler de bu fiyat hesaplamasını kestiremiyordur.
Ya Ar-Ge çalışmaları mutlaka yapılmıştır ama tabii dediğim gibi e, lanet olsun şu e, hastalık insanların başına bela oldu.
Tabii.
Herkes de bunun arkasına sığındığı için e, sıkıntılı.
Evet. Yalan
Evet, ben son olarak Sayın Başkan size oto ekspertizleri sormak istiyorum. Çünkü bu oto ekspertiz konusu biraz da kafa karıştırıcı bir konu.
Evet.
Zira bir ekspertize bir aracı götürüyorsunuz. Diyor ki bu araçta hiçbir şey yok. Ufak bir iki kılcal çizik var diyor. Sonra başka bir ekspertize götürüyorsunuz. Diyor ki ya bu araba eklenmiş. Ne oluyor, bu ekspertizlerin bir standardı yok mudur? Bu işi kimler yapıyor? Bunların bir ehliyeti yok mu? Nereden alıyorlar bu yetkiyi? Herkes kafasına göre oto ekspertiz açabiliyor mu? Bir de vatandaş kime güvenecek, ne yapacak? Bir ekspertiz başka bir şey söylüyor, diğeri başka bir şey söylüyor. Kime güvenip nasıl hareket edecek bu insanlar diye son olarak ben size bunu sormak isterim.
Şimdi Türkiye'de ikinci el yönetmeliği çıkarken yanı sıra da ekspertlere de bir standart, T S standartı getirildi. T S standartlarında e, makinelerden tutun çalışanların mesleki yeterlilik belgesine sahip olmalarına varana kadar bir standart oluşturuldu. Yine söylüyorum. Siz e, ekspertizin, galericinin, şimdi kuyumculara çıkıyor Mustafa Bey, mesleki yeterlilik sınavını oturur ikiniz yaparsanız nasıl yapılacağını iki gazeteci, yanlış anlamayın, belirlerse sonuç bu olur. Sektördeki insanların taleplerini ve Türkiye'deki işleyişi bilmeden yapılan iş. Eksperler son derece sıkıntılı. Herkes birbirini kötüleme yarışmasına, kampanyasına katılmış. Hiç kimse ben böyle kötü ekspertizim veyahut o arkadaş buna bakmamış, o ona bakmamış diye sosyal medya üzerinde.
YouTuber olmuş bir de hepsi.
Bir de YouTuber olmuş.
Evet.
Şimdi ben e, ya eksper nedir? Eksper şudur. Bir dahiliye doktorunu düşünün. Doktora gidiyorsunuz. Doktor sizin kalbinizi dinliyor, sırtınızı dinliyor, gözünüzü ağzınıza bakıyor, tahlillerinizi yapıyor. Eğer hastaysanız cerraha havale ediyor. Doğru mudur? İşte bizim eksperimiz de bir dahiliye doktoru. Belki benzetme yanlış oldu ama hakkını helal etsin doktorlar. Dış görünüşüne bakarsınız. Arabanın kaportasına, yürüyen, yürüyenine, elektrik aksamına, bir de elektronik aksamına. Şanzımanlı arkadaşlar makinelere sokuyorlar. Motorlarını makinelere sokuyorlar. Ellerinde boya ölçüm cihazları var. Bu ölçüm cihazlarının nasıl kullanılacağını birçok eksper arkadaşımız maalesef bilmiyor. Mesleki yeterlilik sınavına giriyorlar. Bugün siz de girin. Siz de bir iki şey yapın. Çalışın.
Temel bir şeyler öğrenin.
Temel bir şeyler öğrenin. Bir de ahbap çavuş ilişkisiyle bu e, belgeyi rahat alıp geçip orada hem kaportaya bakıyorsunuz. Motorlara garanti verilmediği gibi ama motora garanti verilmiş gibi performansları motorun ömrüyle endeksliyorlar.
Yani ben bununla ilgili çok açıklama yaptım. Eksperlerden çok da tepkiler gördüm. Mesela vatandaş arabasını götürüyor, motorunu dyno'ya sokuyor. Orada motor performansı ölçülüyor. Ama bu arabanın ömrüyle ilgili olduğu söyleniliyor. Ondan sonra vatandaşın motoru yağ yaktığı zaman, işte duman attığı zaman vay efendim ya galerici suçlanıyor ya da eksper suçlanıyor. Burada oturup ciddi anlamda bir standartlar getirmek lazım. Ha vatandaş ne yapacak? Vatandaş iyi bir ustaya arabasını gösterecek ya da bilinen, tanınan bir yerden arabasını alacak. Piyasada şu var. Satılan, yapılan bütün yanlışlar bize ait. Yapılmayan yanlışlar vesaire de işte şöyle şöyle oldu, arkadaşımız da aldık, sağlam çıktı.
Evet.
İyi yerden araştırmakla, araştırma yapmak lazım.
Ekspertizlere de bir düzenleme gelmeli herhalde.
Son e, soru e, Sayın Yanık, malum son aylarda Bursa'da oto hırsızlığının arttığına dair e, basında haberler e, çıkıyor. Son olarak Bursasporlu futbolcu İsmail Yüksek'in arabası e, çalındı ama bulundu. E, bunu da çocuğumuzla haberleştirdik.
<laughs> Geçmiş olsun.
E, gerçekten dikkat çekici bir noktada mı oto hırsızlığı Bursa'da? Bu e, o araçlar nasıl çalınıyor?
Şimdi hep bunu söylüyoruz. Hırsıza beyler borçlu diye bir bizde atasözü vardır.
Evet.
Ne yaparsanız yapın hırsızlığın önünü kesemezsiniz. Eğer insanların vicdanları muhasebesi olarak görülmediği müddetçe. Oto hırsızlığı son zamanlarda arttı. Neden? Yedek parça pahalı. Özellikle e, Avrupa, İtalya araçlarda yedek parça pahalı. Hırsızlıkların iki amacı var. Ya arabayı parçalayıp şey olarak satmak, yedek parça olarak satmak ya da çaldıkları arabayla bir icraatta kullanmak. Araba çalınmaz diye bir şey yok. Immobilizer'ı var, oyu var, buyu var. Biz piyasanın içerisindeyiz. Arabanızda ne türlü tedbir alırsanız alın, eğer hırsız kafaya koyduysa
Anahtar bile yoksa çalabilir mi?
çalar abi. Bunlar antrenmanlı. Ben bizzat gördüm. Adam arabayı çalmadan önce gidiyor sıfırını alıyor. Hangi kablo nereye bağlanıyor? Hangi tornavida nereye lazım? Ya otuz saniyede, kırk saniyede, doksan saniyede otomobil çalan bir insan bunun antrenmanını, bunun stajını yapmış.
Evet.
Burada bu, bu burada mümkün olduğu müddetçe arabalarınızı güvenilir bir yere park etmek.
Dışarıda, dışarıda araba bırakmak tehlikeli olur.
Hele bir de araba fiyatları bu haldeyken.
Aynen öyle.
He, bir de arabanıza ben her zaman söylüyorum, takip cihazı insanların kolayca ulaşamayacağı bir yere monte etmekte fayda var. Bir de mümkünse kapalı otoparklarda arabalarınızı tutarsanız, özellikle de kalite arabalar,
Evet.
Kafanız rahat olur.
kafanız rahat olur, kasko şart.
Kasko şart. Süremizin sonuna geldik ama iki dakikada sadece yanıtlarsanız şunu da sormak istiyorum ben. Ya Bursa'daki, tabii siz oda başkanı olarak hani pek bir şey yanıt e, kötü bir yanıt ya da katılırsın bilmiyorum ama bu otogalerici esnafına yönelik olarak, ya bu galericilere aslında Türkiye genelinde böyle bir kötü bir imaj var gibi, özellikle sosyal medyada baktığımızda. Bunun sebebi nedir? Bursa'daki otogalericiler ne kadar güvenilir?
Şimdi adınız çıkacağınızı canınız çıksın.
Evet.
Şimdi üstadım şöyle söyleyeyim. Ben oda başkanıyım. Bana son zamanlarda demeyeyim de devamlı şikayetler gelir. Bakın, Türkiye'de yapılan ticaretler ahbap çavuş ilişkisiyle yapıldığı müddetçe otogalericisi de kötü olur, emlakçı da kötü olur. Ticareti ticaretin kurallarına göre yapacaksınız. Bana gelen şikayetlerde genellikle yüzde doksanı, yüzde doksanı galerici olduğunu iddia edilen insanlardan, ama bizim araştırmamızda bu adamlar galerici değil.
Al satçılık yapıyorlar aslında.
Alsatçılık yapıyor. İki, aldığı arabayı göstermiyor. Gösteriyorsa da işten anlamayan insanlarla gösteriyor. Ya yüz, yüz elli, iki yüz milyar para veriyorsunuz ama nereden, kimden aldığınızı hiç araştırmıyorsunuz. Ve piyasaya da dev-, devamlı söylüyoruz. Hırsızlık çoğaldı, dolandır, kaliteli dolandırıcılık çoğaldı. Her gördüğünüz galerici değil. Ama bu kanıyı kıramayız. Niye? Galericiler fiyat öldürüyor. Hayır, biz fiyat öldürmüyoruz. Evet, içimizde e, ticari ahlaka uygun olmayan galerici arkadaşlarımız var mı? İlla ki vardır. Ama şunu unutmayın. Biz devlete vergi ödüyoruz. yüz bin liraya satılan aracı altmış, yetmiş, seksen bin lira kimse teklif etmez. Ha eden varsa da bu sektörümüzdeki insanların yüz karasıdır. Ama düşünün ki biz aldığımız her, her araçta K D V'sini ödüyoruz. Aracın sat, e, ruhsatını üstümüze geçiriyoruz. Bu arabanın bakımlarını yapıyoruz. yüz bin lira para bağlıyoruz ve kar etmemiz gerekiyor.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Efendim bir sonraki yayında olay nokta com nokta tr'de tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.